Darin darin aray. Hay darin dayrin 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 darin aray. Selamun aleyküm eke. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün Small Seas diye bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Uzun zamandır video oyunu oynatamıyordum. Bugün işte anlatacağım. Ona göre videolarımı kaçırmayın. Özellikle Berencim sen. Hani fazla uzatmadan başlayacağım. Böyle bir oyun buldum. Bu ne? Ee, küçük bir mor bir canavar mı bu? Ne bu ya? Allah Allah. Neyse boş verin hadi hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bu ne kadar dana? Aman. Bu ne ya böyle? Üç tane birden geldi bismillah. Ee, sen niye dolaşıyorsun kafana göre be terbiyesiz? Pardon arkadaşlar, arkadaşımla konuşuyordum da. Beroş'la. Neyse boş verin. Yani bu ne ya? Bu ne? Zıp. Ya bu ne ya? Sıfır T L mi kazandım? Allah'ım yarabbim. Ya bir git. Aa!
Hello.
İlk defa reklam tuşunun bu kadar büyük olduğunu gördüm.
Amazing. She looks so cute.
Bu oyun markasına çok teşekkür ediyorum.
Ya etrafı dağıttın ya. Yemin ederim biz böyle yapsak var ya, annem terlikle arkamızdan kovalar. Ya kendin kırılsan ya civcivler gibi. Hem böyle hayvanlar gözleri bu kadar büyük oluyor muydu ya? Ya da böyle hayvanlar acaba yumurtadan mı doğuyordu? Ben mi bilmiyordum? Civcivler doğmuyordu sadece. Allah Allah. Ya kalk. Kalk, bebek gibi yatmışsın. Küs. Ha, doymadın mı daha? Şişman olursun. Al sen şunu da otur yerinde. Al şuna. Ay. Öküze bak. Üç lokmada yedi. Oha. Bu ne bismillah. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Ya ne ne oluyor?
Welcome to Toodle Club.
Ne oluyor?
Becoming a member is a new way for your child to enjoy our games seamlessly with no interruption.
Ya biz... Ya seni mi izleyeceğim ben?
For a
Allah Allah ya. Çizmeyeceğim resim, sevmiyorum. Elimi kestim. İki tane çizik yedim ya. Elim acıyor. Fazla oynayamıyorum. Bir tane tabak kırdım. Tabağı elledim, elim çizildi. Bir de kedime süpürge yaklaştırdı annem. Kedim korkudan elimi tırmaladı. İçinden geçti elli metre uzunluğunda. Çok da derinden, o da acıyor biraz. Neyse boş verin ya. Ben kendi dertlerimi anlatıyorum Allah aşkına. Ya oynamayacağım. Allah Allah ya. Hayır bir sik. Aman ha. Ağzımı bozdurmayın. Bak adama asabını bozdurmayın ha. Allah'ım. Şunun tatlılığa bak, bu kulaklarla neler duyacaksın acaba sen ha? Küçücük kulaklarım var, tövbe estağfurullah. Ya sana oynamayacağım diyorum. Gerizekalı mısın sen? Allah Allah ya. Allah ya bir sik. İnadına oynatacak yani. İnadına oynatacak. Ama çizmeyeceğim. Allah Allah.
Guess who's here?
Eh be. Yeter. Ne yapayım ben senin oyuncağını? Niye sinirlendim lan ben bu kadar? Ya dilini uzatmış bana bu görünüyor. Ya Rabbim. Ya bu ne?
Bebek misin sen? O ne kızım? Aman kedi. Bak isim koyacağım ben buna. Osman, Kosman, Posman. Tamam. Bunları ben hiçbir zaman unut- unutmam. Osman, Kosman, Posman. Osman, Kosman, Posman. Osman, Kosman, Posman. Osman, Kosman, Posman. Ay. Osman, Kosman, Posman. Ay dur, Osman, Kosman, Tosba. Ay olmadı bu. Ay dur. Osman, Tosban. Ay. Osman, Kosman, Tosman. Tamam. Tamam. Ya Allah'ım ya Allah'ım ya. Üf, inadına oynatacak yani. Aa, çakala bak, oraya gideyim de düşeyim değil mi seni gerizekalı? Allah Allah. Sanki ben gerizekalıyım. Allah'ım ya. Ee, ne vereceksin hediyeyle? Bir bok vermeyeceğim biliyorum. Ay. Ay. Oh.
Ew, I need some help here.
Git yani. Git, oynamayacağım. Pardon. Neden ekmek zorundayım? Oy. Ya ya bir git ya. Öf. Ay bıktım ben bu hayattan. Üf. Bu arada hedefim arkadaşlar elli abone olmak. Lütfen şu kanalımı bir elli abone yapalım artık. Bugünlerde videolarım çok gidiyor, Allah'ıma bir şükür. Lütfen yapalım şunu artık. Pardon. Hadi bir para daha ver ya seni cimri bencil oyun. Vermedi ya, vermedi ya. Hediye falan vermiyor bu arada. Gelsin yıkayalım tosba. Tosbak mıydı? Tonba mıydı? Ha tosba, tosba olsun hadi hadi. Aman. Nefes alamadı, öl inşallah. Git. Sevmedim zaten seni. Ya yeter bak. E, zaten ekonomi zararda. Pahalı. Bir de su para faturası mı arayacağız? Terbiyesiz.
Ay çıkarık tuttu. Sinirden. Ay. Ay. Of. Ay ben daha çok dayanamayacağım. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bye.